Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto para piyasasında yaşanan gelişmelerden sizlere haberdar ettiğimiz Kripto Haber kanalımıza hoş geldiniz. Bugün itibariyle kripto para piyasasının yatay gittiğini görmekteyiz. İncelediğimiz takdirde piyasada son günlerde biraz hareketli anlar yaşadık. Bunun sebebine bakacak olursak bugün itibariyle A B D'den Fed faiz kararları gelecek. Bunun öncesinde büyük yatırımcılar her zamanki gibi temkinli olmayı tercih ettiler ve Bitcoin'lere geçiş başladı. Bundan dolayı Bitcoin dominasyonu yükseliş yaşarken altcoin'ler de düşüşler yaşadı. Genel olarak böyle günlerde çok ilginç bir veri açıklanmazsa piyasalar yükselişlerine devam ederler. Baktığımızda Türkiye saatiyle akşam saat onda Fed faiz kararları açıklanacak. Şu an itibariyle beklenti sabit kalması yönünde. Ayrıca bundan daha önemli açıklama ise Fed Başkanı Powell'dan gelecek. Powell saat on buçukta ekonomi adına bir takım açıklamalar yapacak. Piyasayı asıl etkileyecek olay bu açıklamalardan sonra gelecek. Baktığımızda piyasa adına büyük bir olumsuzluk açıklanmadığı takdirde piyasaların rahatlamasını bekleyebiliriz. Bizler de aşağıda bıraktığımız özel Telegram grubumuzda hem faiz kararlarını hem de açıklamaları an be an paylaşacağız. Ayrıca YouTube katıl butonuyla katılabileceğiniz özel Telegram Trade kanalımız da aktif durumda. Özellikle iki gün önce V I F adındaki altcoin'i bir nokta on üçten verdik ve şu an itibariyle bir nokta otuz beşi aşmış durumda. iki günde yüzde yirmiyi aşan bir karla üyelerimize güzel bir işlem verdik. Dileyen arkadaşlar bu ve bunun daha fazlasına erişebilmek için katıl butonundan Telegram kısmına üye olabilirler. Herkese bol kazançlar dileriz.